Evde doğal, bitkisel, pratik cilt bakımı maske tarifi. Temiz ve pürüzsüz ciltlere hep hayranla bakmışızdır. Cilt için bazı bakım maskelerini kullanarak cildinize sağlık ve canlılık kazandırabilirsiniz. Peki evde doğal bitkisel pratik cilt bakımı maske tarifi nasıl yapılır? Cilt için bazı bakım maskelerini kullanarak cildinize sağlık kazandırabilir ve cildin bazı sorunlarını ve oluşan hastalıkları iyileştirebilirsiniz. Özellikle düzenli olarak uygulamanız gereken bu maskeler cildinizin yapısına göre dikkate alınarak uygulanmalıdır. Bu sayede daha iyi sonuç almanız mümkün olacaktır. Evde pratik cilt bakım maske tarifi. Kırışıklık giderici maske tarifi. 3 tatlı kaşığı öğütülmüş bademin içine 1 yumurta sarısı, 1 tatlı kaşığı krema, 1 badem yağı eklenir ve karıştırılır. Bu karışımdan yüze uygulanarak 20 dakika bekletilir ve sonrasında ılık su ile yıkanır. Haftada bir kez uygulanmalıdır. Siyah nokta giderici maske tarifi. Bir kase yoğurdun içine bir adet limonun suyu sıkılır ve karıştırılır. Bu karışım cilde uygulanarak 15 dakika beklenilir. Bu karışım ciltte kurur. Kurumadan sonra yıkanmalıdır. Siyah noktaları giderir. Haftada bir kez uygulanması yeterlidir. Cildi besleyen maske tarifi. Bir kase yoğurtla bir yumurta sarısı karıştırılır. Bu karışıma bir tatlı kaşığı zeytinyağı ve bir çay kaşığı havuç yağı eklenir. Yüze uygulanır ve 20 dakika sonra yıkanır. Cildin nemini sağlar ve besler. Cilt bakımı için maske tarifi. Bir patates rendelenir, içerisine bir tatlı kaşığı elma sirkesi ile badem yağı eklenerek karıştırılır. Cilde uygulanır ve 15 dakika sonra yıkanır. Normal ciltler için bakım maskesidir. Kuru cilt maske tarifi. Bir yumurtanın sarısı, bir tatlı kaşığı bal, bir çay kaşığı tereyağı ile bir çorba kaşığı süt karıştırılarak cilt üzerine tatbik edilir. 20 dakika bekledikten sonra ılık su ile yıkanır ve nemlendirici sürülür. Haftada bir kez uygulanmalıdır. Canlandırıcı maske tarifi. Birer tutam tarçın ile defne yaprağı ve kayısı suyu kaynatılır. Bir yumurta ve bir bardak süt ilave edilerek karışımı sağlanır. Cilde uygulanır ve 10 dakika beklendikten sonra yıkanır. Sivilcelerin iyileşmesini ve cilde canlılık katmasını sağlar.
Karma cilt maskesi tarifi. 1 çay kaşığı soya yağı, 1 çorba kaşığı soya unu, 1 çay kaşığı polen tozu ve çeyrek limonun suyu karıştırılır ve cilde tatbik edilir. 20 dakika bekletilir ve yıkanır. Nemlendirici sürülür. Kaynakçayı açıklama kısmından bulabilirsiniz. Sağlıklı, güzel günler diliyorum.